Hepinize arkadaşlar, arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herşeyiyen manyağı izleyeceğiz arkadaşlar bugün. O zaman başlayalım. Abi bunların üçünü yiyecek. Oha. Abi bunları nasıl yiyorlar ben bilmiyorum. Abi güzel videolar çekiyorum da. Ama böyle yeme ya. Bak bir de ona verdi. Muza geldi, doymadı. Ana. Gerçek muz gibi yedi lan. On diye. Abi kıt diye ses çıkıyor. Arkadaşlar bir tane daha şeyimiz var. Arkadaşlar bunu da izleyin. Ee, bu da arkadaşlar bir de bu. Arkadaşlar burayı birazcık ilerlettireceğim. Fırına koyuyor arkadaşlar. Abi kapağını yeme. Dedim ve yedi.
Bak bir de Charlie, Charlie'ye veriyor. Böyle her şeyi yersen öksürürsün böyle. Bak bak diyor ki böyle yiyeceğim öyle yerim daha iyi. Aa bak diyor ki ben bunun hepsine dökeyim üzerine. Öyle yiyeceğime böyle tek tek hepsini böyle soslayayım yiyeyim diyor, hamburger. Abi hamburger yaptı. Uy. Abi midesiz, adını da midesiz koymuşlar. Arkadaşlar bir de böyle yapıyor. Arkadaşlar o zaman bu videonun da sonuna erdik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.